Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, Antalya Mevlevihanesi İrfan Meclisi Hazreti Mevlana Mesnevi Okumaları dersimize hoş geldiniz. Dersimizin başında başta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam olmak üzere bütün peygamberlerin, Peygamberimizin, âlinin, ashabının, ezvacının, etbaının, bütün piranın, Antalya Mevlevihanesi'nden güzeran eylemiş olan meşayihin, müridanın, hadimanın, bu beldenin fethini gerçekleştiren şüheda ve gazilerin beyitlerini okuyacağımız ve Vuslat'ının 748. Yıl dönümü ile ilgili çeşitli faaliyetlerin yapıldığı Mevlana Hazretlerinin ve Hazreti Mevlana'nın beyitlerinden hareketle Cevahir-i Mesnevi adlı eseri tasnif eden, hazırlayan Şefik Can Dedemizin ve dünyadan ahirete irtihal eyleyen tüm geçmişlerimizin ruhuna hediye edilmek üzere bir Fatiha-i Şerif ve üç İhlas-ı Şerif okuyup öyle başlayalım inşallah. Buyurun. Kıymetli kardeşlerim, Şefik Can dedemizin Mesnevi'den konularına göre alfabetik olarak derlemiş olduğu Cevahir-i Mesnevi adlı eserinden Mevlana Hazretleri'nin beyitlerini okumaya devam ediyoruz. Bugün okuyacağımız beyitler Allah Celle Celaluhu başlığı altındaki iki alt başlıkta yer alan toplam 9 beyit okuyacağız. Allah ile kul arasındaki sevgi ve Allah'ı istemek, iki alt başlığımız böyle. Bugün okuyacağımız beyitler Mesnevi Şerif'in 3. ve 4. ciltlerinde yer almakta. Rabbim dersimizi feyizli, bereketli, istifadeli eylesin. Bugün okuyacağımız Allah ile kul arasındaki sevgi alt başlığına yer alan ilk beyitte Hazreti Mevlana Allah ile kul arasındaki sevginin anlatılamayacağını beyan ediyor. Beytimiz şöyle: Dünyada bu hali Allah ile kul arasındaki sevgiyi anlatan bir söz söylenmemiştir. Çünkü bu hal çok gizlidir, çok gizlidir ve gizli.
Ahmet Avni Konuk bu beyti şöyle açıklar. Müşahede sahibinin hakkı müşahede etmesi ile onun seyrinde olan kimsenin bu kelam aleminde, yani dünyadaki kullandığımız kelimelerin dünyasında bir ibare bulup ondan haber vermek, dünyadaki sözlerle bu yaşanan sevgiyi ifade etmek mümkün değildir. Müşahede neydi? Müşahede görmek demek, şahit olmak demek. Sufiler bu kavramı farklı yönlerden açıklamışlardır. Müşahede kalp sahasının dışına çıkmadan Allah ile huzur halinde perdelerin açılması neticesinde yakinin artmasıdır. Perdenin açılmasına mükaşefe de denmiştir. Ya da perdenin aralanmasına mükaşefe demişler, açılmasına da müşahede demişlerdir. Bu şekilde farklı tariflerde yapılmıştır. Bu iki kavramla arasındaki ilişki bu şekilde de ifade edilmiştir. Ariflerin kalpleri sağlam bir şekilde müşahedeye erince artık onu, yani Allah-u Teala'yı her şeyde müşahede ederler. Bütün kainatı onunla müşahede ederler. Müşahedeleri onun huzurunda ve onunla olur. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri müşahedeyi kendini yok ederek hakkı bulmandır diye tarif etmiştir. Yani insanın varlık elbisesinden soyunması ve Allah'ta fani olması. Müşahede kalbin görmesidir. Çünkü müşahedede bulunan kimse hakkı her halükarda kalbiyle görür diye de tarif edenler olmuştur. İşte müşahedeye ulaşan, ulaştığı hakikati dünyada kullandığı kelimelerle ifade edemez. Yani etse de, etmeye çalışsa da bu tabii ki yetersiz kalacaktır. Çünkü onun hali seyir içredir. Seyir içinde seyir vardır. Beytte gizli kelimesi 3 defa yer almaktadır. Avni Konuk buradan hareketle şöyle bir açıklama yapar. Müşahede halinde olan insanın haline takarrub melekleri, mukarrebun melekleri muttali olamazlar, yaklaşamazlar. Çünkü bu hal şehadet aleminden, misal aleminden ve ruhlar aleminden de üstte bir haldir. Mukarrebun melekleri ruhlar alemindedir. Daha üst mertebede, vahdet-i vücut, yani varlık mertebeleri için daha üst mertebede yaşanan bir durum olduğu için melekler bu kişinin haline de vakıf olamazlar diye açıklamıştır. Vücut mertebeleri yukarıdan aşağıya doğru kısaca şöyleydi. Vahdet-i vücut mertebeleri. Yani ilk mertebe la taayyün mertebesi, yani bilinemezlik mertebesi. Allah-u Teala'nın zatının olduğu mertebe sadece. İkincisi taayyün-i evvel.
mertebesi, yani ilahi zatın varlık sahasına geçmeye başladığı mertebe, hareket ettiği mertebe. Bu mertebede Allah-u Teala zatını, sıfatlarını, isimlerini toptan bir şekilde mücmelen bilir diye tarif edilmiş. Üçüncü mertebe taayyün-ü sani, yani ikinci taayyün mertebesi. Cenab-ı Hakk'ın zatını, sıfatlarını, isimlerini ve mevcudatı, bütün varlıkları tafsili olarak bilmesinin söz konusu olduğu bu mertebe bu şekilde ifade edilmiş. Yani bu mertebe için ayan-ı sabite, hakikati insaniye isimleri de verilmiştir. Dördüncü mertebe ruhlar alemi mertebesidir. Ruhlar alemini oluşturan bu mertebede her bir ruh kendi kaynağı olan Cenab-ı Hakk'ı ve kendisini bilir. Beşinci mertebe misal alemi mertebesidir. Bu mertebe bölünme ve parçalanmanın söz konusu olmadığı latif, mürekkep eşya mertebesidir. Duyularla algılanabilen hisler, varlıklar, kesret alemi oluştuğu bir mertebedir. Bu mertebeye hayal alemi de denmiştir. Altıncı mertebe yaşamış olduğumuz şehadet alemi mertebesi. Bu mertebe parçalanma, bölünmenin olduğu, işte maddi cisimlerin olduğu bir alemi ifade etmekte. Yedinci mertebe ise mertebe-i camia, yani insan mertebesi ya da insanı kamil mertebesi. İşte bu mertebede insan bütün yukarıdaki bahsetmiş olduğum bütün mertebeleri içinde taşıdığı için mertebe-i camiada denmiştir. Yani insan bedeniyle şehadet alemini, ruhu ile de diğer maddi olmayan varlık mertebelerini kendinde barındırmaktadır. Bu yedinci mertebede. Beyte dönecek olursak işte müşahede alemini de bulunan kişi şehadet alemi, misal alemi ve ruhlar alemi mertebelerinin üstünde olduğu için hakla onların aralarına mukarrebun denilen melekler giremez. Ve bu melekler ruhlar alemindedir. Bu sebeple bu mertebelerin üstündeki hali anlamak ve anlatmak için kullanılan sözler, kelimeler yetersiz kalır diye Ahmet Avni Konuk bu şekilde bu beyti açıklamıştır. Kıymetli kardeşlerim, ikinci beytte Hz. Mevlana Allah'ı müşahede eden kulun bu halinin anlatılamaz olduğunu bir önceki beyitte vurguladıktan sonra Allah-u Teala'nın insanlığın atası Hazreti Adem Aleyhisselam'a isimleri öğretmesi meselesini gündemimize taşıyor.
Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Hazreti Adem'e bütün isimleri öğrettiğini beyan ediyor. O ayete atıfta bulunarak Hazreti Adem'den ya da insanlığın atasından sadır olan sözlerin sonradan var olan sözler olduğunu, yani hadis olduklarını ve sonradan yaratılan bu sözlerle de Allahu Teala'nın anlatılamayacağını, anlatmaktan insanın aciz kalacağını bildiriyor. Beytimiz şöyle: çünkü bu güzel isimler ve sözler Hazreti Adem'in mübarek dilinden söylendi. Hakk'a ait olan isimler ve övgü ifadeleri Hazreti Adem aleyhisselamın cisminden, bedeninden zahir oldu. Bu sebeple hadis olan her ne varsa, kadim olan hakkı ihata etmekten elbette ki uzak olacaktır. Fakat Allah-u Teala Hazretleri kendi vücudunu, yani varlığını bilmemiz için bizi yarattıklarına bakmaya davet ediyor. Fussilet Suresinin 53. ayetinde. Ayet mealen şöyle: Kur'an'ın gerçek olduğu kendileri için apaçık apaçık belli oluncaya kadar onlara çevrelerinde, yani afakta ve kendilerinde bulunan, yani nefislerinde bulunan kanıtlarımızı, ayetlerimizi hep göstereceğiz. Rabbinin her şeye tanıklık etmesi onlar için yeterli değil midir? Yani Allah-u Teala'nın ayetleri, delilleri, varlığının delillerini afakta ve enfüste göstermesi. Bu ayette geçen afakta ifadesi, önceki derslerimize de biraz bahsetmiştik. Müfessirler afak ifadesini iki açıdan değerlendiriyorlar. Yani genel şöyle kabaca baktığımızda. Birinci yorum şöyle, yani Mekke ve civarında bulunan yerlerin fethi. Yani Kur'an'ın ilk muhatap olan insanların çevresinde, yani Peygamberimiz ve Kur'an ayetlerinin nazil olması, İslam dininin neşv-ü nema bulması esnasında yani bütün engellemelere rağmen, müşriklerin bütün baskılarına rağmen dinin yayılmış olması yani afakta bir delil olarak nitelendirilmiş. O dönemde yaşayan işte müşrikler kısa sürede İslam dininin bu kadar büyük bir atılım sergilemesi, işte Arap Yarımadası'na yayılması neticesinde evet yani Allah-u Teala delil gösterdi diye yorumlanmıştır. Enfüste gösterilmesi, yani ona geçmeden önce afakta gösterilmesiyle ilgili diğer bir yorum, belki daha güncel olan yorum. Yani Allah'ın varlığını insan dış dünyasına bakarak, yani işte güneşe bakarak, yıldıza bakarak, evrene bakarak, işte gezegenlere bakarak, işte galaksilere bakarak, oradan hareketle buradaki müthiş sistemi, müthiş düzeni görerek evet yani Allah-u Teala bir varlık vardır fikrine ulaşmaları şeklinde yorumlanmıştır. Enfüste gösterilmesi de daha çok hani sufiler manevi bir seyir var. Yani Yunus Emre'nin dediği gibi bir ben var benden içeri. İnsanın içinde farklı benler var ve insan kendi içinde kendi hakikatine doğru yolculuk yapan bir varlık. Ve insan kendi içindeki bu benlere, farklı benlere ulaştıkça da Allah-u Teala'nın varlığını orada daha net görmüş olacaktır diye yorumlanmakta. Beytin açıklaması ile ilgili şu bilgileri de aktaralım. Yani biz hadis olan vücudumuza, yani sonradan var olan vücudumuza, varlığımıza, varlığın kalıba girmiş hali olan cismimize baktığımızda onda hayat, ilim, irade, kudret ve benzeri sıfatları görüyoruz. Aynı sıfatları Allah için de söylüyoruz. Bir de vacib-ül vücut olan, yani varlığı zorunlu olan, Allah-u Teala'ya mahsus olan sıfatlar var ki onlar da zati sıfatlar denmiştir zaten. Yani hadis varlıklar olarak, yaratılan varlıklar olarak kendimize nispet ettiğimiz sıfatları Hakk'a nispet etmemiz, Allah-u Teala'nın bu isimleri Hazreti Adem'e öğretmesiyle de ilişkilendirilmiştir. Hani beytte çünkü bu güzel isimler ve sözler Hazreti Adem'in mübarek dilinden söylendi diye Hazreti Mevlana beyan etmişti. Kıymetli kardeşlerim, diğer sıradaki beytimizde Allah-u Teala'nın Hazreti Adem'e isimleri öğretmesi ayetine atıfla Hazreti Mevlana buradaki öğrenmenin mahiyetinin ne olduğunu bizlere açıklıyor. Beytimiz şöyle: Allemel esma'e, yani Adem'e isimleri öğretti ayeti Adem Aleyhisselam'a imam olmuştu. Yani Adem'in ruhuna manevi hoca olarak onu bilgilerle doldurmuştu. Ama bu ilahi öğretiliş harflerle değildi, ilhamla idi. Evet, ayet Bakara Suresi'nin 31. ayeti. Allah-u Teala'nın Hazreti Adem'e bütün isimleri öğrettiğini ifade eden ayet. İsimlerden murat tabii ki Esma-i Hüsna, yani en güzel isimler ya da El Esmaül Hüsna diye bu terkiple de söylenir. Kur'an-ı Kerim'de 100'den fazla Allah-u Teala'nın ismi geçmekte. Fakat çeşitli hadislerde daha çok 99 hadis, 99 esma Allah-u Teala'nın ismi olarak nitelendirilmiş. Ama sayının 99'la sınırlı olmadığını bilmemiz gerekiyor. Bazı sufilerin binlerle ifade ettikleri Allah-u Teala'nın ismi olduğu da bazı kaynaklarda yer almakta.
Beyte dönecek olursak Hak Teâlâ'nın öğretmesi Hazreti Adem'e imam olmuş. Hazreti Adem de bu isimlerin hepsinin ahkamına ve etkilerine tabi olmuştur. Yani onların hükümleri ve etkileri Hazreti Adem'de gözükmüştür. Bu öğretme işi bizim şehadet alemi, yani şu gördüğümüz dünyadaki öğrenme, öğretme ilişkisi gibi gerçekleşmemiştir. Yani Hazreti Adem manen öğrenmiştir. Bir sonraki beyitte Hazreti Adem'in Allah'tan manen aldığı isimlerin Hazreti Adem ete kemiğe bürününce anlaşılamaz hale geldiğini, insanın beden kalıbında olunca ruhani yönüne perdeleme olduğunu Mevlana Hazretleri hatırlatıyor. Beytimiz şöyle: Adem başına balçıktan bir külah giyince o cana mensup olan isimlerin yüzü karardı. Yani Adem balçığa bürünerek insan şekline girince o ruhani, ilahi isimler ağızdaki et parçası anlaşılamaz hale gelmişti. Hz. Adem'in manevi varlığı Hak Teâlâ tarafından bir beden kalıbına sokulunca mana aleminde kendisine verilen isimler kara yüzlü, cismani oldular. Yani o isimlerin hakikati örtülmüş oldu. Hz. Adem beden kalıbına girince, yani ruhun beden kalıbına girmesi ile o isimler görünen hakiki varlıklar olmaktan çıktı, yani perdelenmiş oldular. Beden kalıbındaki dil o manevi hakikatleri ise ifade edemedi. Birinci alt başlığımızın son beytinde Hz. Mevlana mananın balçıkta görünmesi için yüzünü harf ve söz ile örttüğünü ifade ediyor. Mananın balçıkta, yani Hz. Adem'in beden kalıbına girdiğinde o mana nasıl ifade etmiş? Sözle ifade etmiş, harfle ifade etmiş. Beytimiz şöyle: Mana balçıkça görünsün diye yüzünü harf ve söz örtüsüyle örttü. Yani isimler onun için kara yüzlü oldu, mana alemindeki gibi berrak olmadılar. Hz. Adem Aleyhisselam'ın sudan ve çamurdan oluşan bedeni üzerinde bedene girmemiş varlığındaki mananın ortaya çıkması için o isimler kağıtlar üzerinde kara mürekkep ve nefeslerdeki harf ve ses örtüsünü üzerine çekmiş oldu. Yani bir takım derin ve engin manalar vardır ki onlar sözle ifade edilemez. Onlar sözle değil, zevken ve halen yaşanabilirler. Tabii ki Sufiler ne kadar tasavvuf haldir, kal değildir denmiş olsa da pek çok eser Sufilerden bize miras olarak pek çok eser kalmıştır. İşte beyitlerini okuduğumuz Hazreti Mevlana'nın Mesnevisi bu başyapıtlardan bir tanesidir.
Yine o yaşadıkları manevi hali sözlerle anlatmaya çalışmışlardır. Ama burada tabii kullandıkları metaforik bir dilin olduğunu, sembolik bir dil kullandıklarını hatırlamamız gerekiyor. Yani söz kullanılan ifadeler yaşanan hali aynen birebir aktarmakta yetersizdir. Ancak işaret etmek babında o sözleri ifade etmişlerdir. Kıymetli kardeşlerim, bugün okuyacağımız ikinci alt başlıktaki beyitlere geçelim. Allah'ı istemek başlığı altında 4 beytimiz var. İlk beytimizde Hz. Mevlana Allah'ı isteyenlerle dost olunmasını tavsiye ediyor. Beytimiz şöyle. Evladım, her kimi Allah talibi, Allah isteyeni, Allah'ı isteyen görürsen onun dostu ol, onun önünde saygı ile eğil. Evet, hak yolunda Allah isteyen kimi görürsen diyor Hazreti Mevlana, onun dostu ol. Yani sen de hak yolunda olmak gibi bir kaygın varsa dostun o yolda olmalı ki ondan etkilenesin. Hani üzüm üzüme baka baka kararır diye bir söz kullanırız. Yani insanlar bulundukları ortamlardaki insanlardan ya da kimlerle arkadaşlık yapıyorlarsa onlardan pekala etkilenmekte. Tasavvufta bu husus hal saridir. Yani yaşanan haller geçicidir. İnsandan insana geçer şeklinde de ifade edilmiştir. Yani bizler kimi seversek, kimle beraber olursak onun huyundan, onun ahlakından bir pay sahibi olmuş oluyoruz. Hani Peygamber Efendimizin bu konu bağlamında sıkça dile getirilen bir hadisi vardır. Yani işte misk dükkanına, koku satan bir yere girerseniz üzerinize koku siner ve güzel kokarsınız. Ama işte demircilikle uğraşan bir insanın dükkanına girerseniz işte üzeriniz kir, pas olur, toz olur diye bu mealde bir hadiste Peygamber Efendimiz dost seçiminin, arkadaş seçiminin önemini bizlere bildirmiştir. Yine bu konuyla alakalı Kur'an-ı Kerim'de Tevbe Suresinin 119. ayetinde Mevlamız sadıklarla beraber olunuz, sadıklarla beraber olunuz buyurarak yani sadık olan kişilerin hayatımızdaki varlığını bizlere hatırlatmıştır. İnsan muhabbet ettiği kişinin kaderinden pay alır. Onunla temayül ve duygularda müştereklik kazanır. Bu şekilde salihlerle beraberlik olumlu yönde ilerlemeye vesile olur. Bir sonraki beyitte Hazreti Mevlana birinci az önce okuduğumuz beyitle bağlantılı olarak yani nefsle savaşın kazanılmasında Allah dostları ile dostluğun önemini bizlere hatırlatıyor. Beytimiz şöyle: Allah'ı isteyenlerin, yani hak talibi olanların, Allah dostu olanların komşusu olursan sen de hakkı isteyenlerden olursun. Onların sayesinde sen de nefis savaşını kazanırsın.
Hani Peygamber Efendimizin sık sık dile getirilen bir hadisi var bu konu bağlamında. Yani bir duası, Ya Rabbi göz açıp kapayıncaya kadar dahi olsa beni nefsimle baş başa bırakma diye. Yani burada da nefs savaşını kazanmanın yolunun hakka dost olanlarla dostluktan geçtiğini hatırlatıyor Hazreti Mevlana. Yani senin etrafında hak dostu insanlar varsa onlardan etkilenirsin ve yani senin dünyadaki yapman gereken önemli bir savaş var, nefis savaşı. O güzel dostluklar o savaşı kazanmanda sana katkı sağlar diye hatırlatmış oluyor. Evet. Hak talip ifadesi geçiyor beyitte yani. Talip kimdir? Talip, mürit diyoruz. İsteyen demek. Yani her insandan zarif insan çıkarma sanatı olarak da tarif edilir hani tasavvuf terbiyesi. Bu terbiyeye giren kişiye mürit ya da talip denir. Burada yani kişinin iradesini ortaya koyması esastır. Yani mürit isteyen demek, iradesini ortaya koymuştur. Ben manevi bir yolculuğa çıkacağım demiştir. Ve o şekilde bir arifi billaha tutunmuştur artık. Bir manevi anlamda o yolculuğu kendisine, o yolculukta kendisine rehberlik edecek bir arifi billah bulmuştur ve onun rehberliğinde artık o yola çıkmıştır. O yola çıkan kişiye bizler mürit diyoruz ya da talip diyoruz. İstekli olmak, istekli olmayan kişiye kimse yardım edemez. Yani böyle bir yolculuğa çıkacak olan kişiye de elbette ki mürşidin yardım etmesi gerekir. İstekli olmak önemli olan ilk şarttır. Bilgiyi sadece öğrenmek için bile istek gerekiyor ki o bilgiyi hale dönüştürmek için daha fazla bir isteğin gerekli olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. İradeyi keskinleştirmek, yani isteme gücümüzü keskinleştirmek, arttırmak, yani çelik gibi bir iradeye sahip olmak için insanın çabalaması gerekiyor, hedefini net belirlemesi gerekiyor. Yani enerjisini doğru bir yere odaklaması gerekiyor. Yani bize göre kıymetsiz olan küçük bir cam parçası koca bir ormanın yanmasına sebep olabilir. Yani o cam parçasındaki güneş, odaklanan güneş ışını orada bir yangının çıkmasına, o yangın da koca bir ormanın yok olmasına sebep olabilir. Demek ki odaklanmak önemli. Enerjiyi bir noktada odaklamakla elde edilebilecek gücün sınırını belirlemek ise bu bağlamda güçtür. Yani hak talibi olmak için talibin, yani bu talipliğin nasıl yapılacağını, yöntemini, usulünü ve hedefi doğru bir şekilde belirlemesi gerekir.
Kıymetli kardeşlerim, sıradaki beyitte Hazreti Mevlana kusurumuz, günahımız çok olsa da karıncanın Hazreti Süleyman olma isteği gibi bir istekle hak talibi olmanın gereğini hatırlatıyor bizlere. Beytimiz şöyle: eğer bir karınca Süleymanlık isteğinde bulunursa şaşma, onun isteğini hor görme. Sen ondaki himmete, gayrete, cesaretle imrenerek bak. Yani sen de günahkar olabilirsin, küçük olabilirsin, kusurlu bir varlık olabilirsin. Yani bir karınca dahi Hazreti Süleyman olma isteğini içinde barındırıyorsa sen bütün kusuruna, günahlarına rağmen sen de Hazreti Süleyman olma isteğini içinde barındırabilirsin. Burada Hazreti Süleyman olmaktan kasıt Hakk'a vasıl olmak, Hakk'ın rızası diye yorumlanmış. Hazreti Mevlana adeta bize Hakk'a yaklaşmak için iyi işlerin, ibadetin yoksa da ümitsizliğe kapılma. Yine de istekte bulun. Yine de talep et. Yani istek olmadan seni ayağa kaldıracak hiçbir şey yoktur. Allah insanın cüz'i iradesine ne yapar? İmdat eder, yardım eder de o insanı hedefine ulaştırır diyor. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizin son beytinde Hz. Mevlana Hazretleri nasıl ki dünyevi meziyetler için istek, düşünme, çaba gerekiyorsa hak talibi olan kişinin de hakka vasıl olmak için benzer gayretler içinde olmasının gereğini hatırlatıyor. Bir yukarıdaki beyitlerle bağlantılı olarak şöyle beytimiz: elinde mala, sanata ve hünere dair ne varsa onları isteyerek, düşünerek, çalışarak elde etmedin mi? Yani mesela sen bir kuyumcusun, birçok sermayen var. O sanatı, o serveti nasıl elde ettin? İşte kuyumcu olmayı düşündün, istedin. Bununla ilgili işte çırak oldun, kalf oldun, usta oldun. Yani bununla ilgili bir yani isteme, çaba sarf etme, yani üzerine düşen neyse onları yaptın ve neticede böyle bir ustalık payesine ulaşmış oldun. İnsanın hak talibi olabilmesi için de bu anlamda halis, samimi bir istekte bulunması, hakka yalvarması, dua etmesi ve elinden geldiğince çalışması gerekiyor diye hatırlatmış oldu Hazreti Mevlana bizlere. Kıymetli kardeşlerim, bugün okuduğumuz beyitlerde, bugün iki tane başlıktaki 9 beyti değerlendirmiş olduk. Hazreti Mevlana Hazretleri Allah ile kul arasındaki sevginin anlatılamayacağını, yani onları anlatmak istesek de dünyada kullandığımız kelimelerin onları anlatmak için yetersiz olduğunu bizlere hatırlattı. Hazreti Adem Aleyhisselam'a Allah-u Teala tarafından isimlerin öğretildiğini, bu isimlerin mana aleminde öğretildiğini, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın beden kalıbına girmesiyle birlikte yani o isimlerin üzerine örtüldüğünü hatırlatmış oldu. Yani bu Hazreti Adem bizim atamız. Aynı zamanda bize bir hatırlatma. Yani siz beden kalıbına girdiğiniz için mana aleminde sizde var olan, kodlu olan isimleri görebilmeniz için yani müşahede etmeniz, onları görmeniz, manevi anlamda bir yolculuk yapmanız gerekir ki o yolculuğu yaparsanız beden kalıbınızdan kaynaklı olan örtüleri de açarsınız demiş oldu aslında. Sonra Allah'ı isteyenlerle, hak talipleriyle dost olmamızı öğütleyen Hazreti Mevlana nefs terbiyesinde Allah dostlarının önemini bizlere hatırlattı. Her ne kadar kusurumuz olsa da nasıl bir karınca kendi halinde Süleymanlık iddiasında bulunuyorsa bizler de kusurlarımız, eksiklerimiz, günahlarımız olmakla birlikte isteyerek, çaba göstererek o kusurlarımızı izale edebileceğimizi ve hakka vasıl olabileceğimizi hatırlatmış oldu okuduğumuz son beyitlerde. Rabbim kendisine dost olanları bizlere dost eylesin kıymetli kardeşlerim. Nasipse bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.